Hiç fark ettiniz mi? Her sabah uyandığınızda aklınıza gelen ilk düşünceler hep aynı. Dün ne düşündüyseniz bugün de aynısını düşünüyorsunuz. Hatta geçen hafta, geçen ay. Sanki beyniniz bir kayıt çalıyor ve siz de aynı şarkıyı tekrar tekrar dinliyorsunuz. Peki ya size bu döngüyü kırabileceğinizi söylesem? Daha doğrusu kırmanız gerektiğini. Çünkü bu tekrarlayan düşünceler sadece zihninizde dönmüyor. Kelimenin tam anlamıyla beyninizin fiziksel yapısını değiştiriyor. Ve bu değişim hayatınızın neden hep aynı kalıbı sürdürdüğünün en büyük gerekçesi. Bu videoda nöral döngülerin bilimini anlayacak ve daha da önemlisi bu döngüden nasıl çıkacağınızı öğreneceksiniz. Ama önce şunu bilmeniz gerek. Bu video size sadece bilgi vermeyecek. Size beyninizi yeniden programlama gücü verecek. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bir an için beyninizi dev bir orman olarak hayal edin. Bu ormanda milyarlarca ağaç var. Bunlar nöronlarınız ve her düşünce bu ağaçlar arasında geçen bir yoldur. İlk kez bir düşünce düşündüğünüzde ne olur? Çalıların arasından geçen dar, belli belirsiz bir patika oluşur. Belki o düşünceyi bir daha düşünmezsiniz ve o patika zamanla kaybolur. Ama ya aynı düşünceyi tekrar ederseniz? İşte o zaman ilginç bir şey olur. Her tekrarladığınızda o patika biraz daha genişler. Çalılar temizlenir, yol daha belirgin hale gelir. Birkaç gün sonra artık bir patika değil, bir yol oluşmuştur. Birkaç hafta sonra bu yol daha da genişler. Ve aylar, yıllar geçtikçe o dar patika artık geniş, düz, asfaltlanmış bir otoyola dönüşür.
Ve işte sorun burada başlar. Doktor Joe Dispenza'nın araştırmaları bize şunu gösteriyor. Beyniniz enerji tasarrufu yapmak için programlanmıştır. Yeni bir yol açmak, yani yeni bir düşünce düşünmek enerji gerektirir. Ama mevcut otoyoldan gitmek neredeyse hiç enerji harcamadan otomatik olarak gerçekleşir. Bu yüzden sabah uyandığınızda aklınıza gelen ilk düşünce dünkü düşüncenizle aynıdır. Beyniniz en az direnç gösteren yolu seçer. Yani o geniş otoyolu. Ve burada kritik bir gerçekle karşılaşıyoruz. Eğer o otoyol sizi istemediğiniz bir yere götürüyorsa, endişeye, öfkeye, yetersizlik hissine, hayatınız sürekli aynı noktada dolanıp durur. Peki bu nasıl değişir? Bunu anlamak için önce bir şeyi daha bilmemiz gerekiyor. Şimdi size şok edici bir istatistik vereceğim. Ve bu sadece bir teori değil. Doktor Joe Dispenza'nın yıllar süren beyin taraması araştırmalarından elde edilen somut bir veri. 35 yaşına geldiğinizde kim olduğunuzun %95'i ezberlenmiş davranışlar, otomatik duygusal tepkiler, yerleşik alışkanlıklar ve bilinçsiz inançlardan oluşuyor. Bunu biraz açalım. Bu demek oluyor ki siz her gün uyandığınızda aslında yeni bir gün yaşamıyorsunuz. Dünkü zihnin versiyonunu çalıştırıyorsunuz. Tıpkı bir bilgisayarın aynı programı tekrar tekrar çalıştırması gibi. Sabah kalktığınızda aklınıza gelen ilk endişe, kahvaltıda yaptığınız seçim, iş arkadaşınıza verdiğiniz tepki, akşam televizyon karşısında geçirdiğiniz zaman. Bunların %95'i önceden programlanmış.
Ama durun, bu üzücü bir şey mi? Hayır, aslında tam tersi. Çünkü eğer %95'iniz ezberlenmiş bir programsa, bu demektir ki bu programı değiştirebilirsiniz. Tıpkı bir bilgisayara yeni bir yazılım yüklediğimiz gibi beyninize de yeni nöral yollar yükleyebilirsiniz. Ve işte burada nöroplastisite devreye giriyor. Nöroplastisite, beyninizin yaşam boyu kendini yeniden yapılandırabilme yeteneğidir. Yeni düşünceler, yeni deneyimler, yeni seçimler. Bunların her biri beyninizde fiziksel değişiklikler yaratır. Ama işte kritik soru. Neden çoğu insan bu yeteneği kullanamıyor? Neden aynı düşünce kalıplarında sıkışıp kalıyorlar? Cevap basit ama derinden rahatsız edici. Çünkü değişim beyniniz için tehlike sinyali verir. Evrimsel olarak bakıldığında beyninizin tek bir görevi vardır. Sizi hayatta tutmak. Ve hayatta kalmak için en etkili strateji nedir? Tahmin edilebilir olmak, tanıdık olanı seçmek, bilineni tekrarlamak. Düşünün, mağara devrinde yaşayan atalarınız için yeni bir yol denemek ölüm anlamına gelebilirdi. Belki o yolda bir yırtıcı hayvan vardı, belki kayalık bir arazi ama bilinen yol güvenliydi. Bu yüzden beyniniz yüz binlerce yıllık evrim sonucunda şöyle programlandı. Bildiklerinle kal, değişme, güvende ol. Ve işte bu mekanizma bugün hala aktif. Yeni bir düşünce düşünmeye çalıştığınızda, yeni bir alışkanlık oluşturmaya çalıştığınızda, beyninizin derin katmanları şöyle fısıldar. Tehlike, bilinmeyen alan, geri dön. Doktor Joe Dispenza bunu biyolojik addiksiyon olarak adlandırıyor. Eski düşünce kalıplarınız sadece zihinsel değil, aynı zamanda kimyasal bağımlılıklar yaratıyor. Her endişeli düşünce beyninizde kortizol salgılatır. Her öfke anı adrenalin. Her yetersizlik hissi spesifik nörotransmitterler.
Ve zamanla vücudunuz bu kimyasallara alışır. Onları bekler, onlara bağımlı hale gelir. Bu yüzden sabah uyandığınızda henüz gözünüzü açmadan bedeniniz şöyle der: Bana o tanıdık endişe duygusunu ver. Bana o bilinen stres kimyasallarını ver. Ve siz farkında olmadan zihinsel otoyolunuza geri dönersiniz. Ama işte iyi haber. Bu döngüyü kırmanın yolları var. Ve bunlar mistik veya karmaşık yöntemler değil. Tam tersine basit ama güçlü adımlar. Şimdi size bu döngüden çıkmanın 4 temel adımını vereceğim. Ve bunları uyguladığınızda sadece düşünceleriniz değil, kelimenin tam anlamıyla beyninizin fiziksel yapısı değişecek. 4 adımda döngüden çıkış. Adım 1. Farkındalık. Düşünceyi yakalayın. İlk adım tekrar eden düşünceyi fark etmek. Ve bu göründüğü kadar basit değil. Çünkü çoğu zaman düşüncelerimizle o kadar özdeşleşmişiz ki onları ayrı varlıklar olarak göremiyoruz. Ben endişeliyim yerine endişe düşünceleri geçiyor diyemiyoruz. İşte burada yapmanız gereken gözlemci olmak. Bir dahaki sefere aklınızdan tanıdık bir düşünce geçtiğinde diyelim ki yine başaramayacağım. Durun. Sadece bir saniye durun ve kendinize şunu sorun. Bu düşünceyi daha önce de düşündüm mü? Cevap muhtemelen evet olacak. Belki yüzlerce kez, belki binlerce kez düşünmüşsünüzdür bu düşünceyi. Ve işte bu farkındalık anı, değişimin ilk adımıdır. Çünkü bir düşünceyi gözlemleyebildiğinizde artık o düşünce siz değilsiniz. O sadece beyninizde oluşan geçici bir elektriksel aktivitedir. Doktor Joe Dispenza'nın dediği gibi, düşüncenin farkına vardığınız an artık o düşüncenin kontrolünde değilsinizdir.
Adım 2. Duraklama, otomatik tepkiyi erteleyin. İkinci adım o düşünceye otomatik olarak tepki vermemektir. Normalde şöyle olur. Düşünce gelir, duygu gelir, eylem gelir. Hepsi otomatik, hepsi bilinçsiz. Ama şimdi araya bir boşluk koyacaksınız. Düşünce geldiğinde hemen ona eşlik eden duyguya kapılmayın. Sadece bir nefes alın, derin bir nefes. Bu basit eylem beyninizin prefrontal korteksini, karar verme merkezi, devreye sokar ve o anda otomatik tepkiyi kesmiş olursunuz. Viktor Frankl'ın ünlü sözünü hatırlayın. Uyaran ve tepki arasında bir boşluk vardır. O boşlukta tepkimizi seçme özgürlüğümüz yatar. İşte o boşluğu yaratıyorsunuz. Sadece bir nefes alarak. Adım 3. Alternatif düşünce. Bilinçli seçim yapın. Üçüncü adım eski düşünce yerine bilinçli olarak yeni bir düşünce seçmektir. Ve burada önemli bir nokta. Bu zorla olumlu düşünmek değildir. Bu kendinizi kandırmak değildir. Bu gerçekçi ama farklı bir perspektif seçmektir. Örneğin eski düşünce yine başaramayacağım ise yeni düşünce her şeyi bilmesem de bir sonraki adımı atabilirim olabilir. Görüyor musunuz? Gerçekçi ancak farklı bir yön, farklı bir nöral yol. Ve her bu yeni düşünceyi seçtiğinizde o dar patikayı biraz daha genişletiyorsunuz. Belki ilk seferde bu düşünce yapay gelir, belki kendinizi ikna etmeye çalışıyor gibi hissedebilirsiniz. Ama sorun değil. Çünkü her tekrar o yeni nöral yolu güçlendirir. Doktor Joe Dispenza'nın araştırmaları gösteriyor ki sadece 7 ila 10 gün boyunca tutarlı olarak yeni bir düşünce kalıbı uyguladığınızda beyninizde ölçülebilir yapısal değişiklikler başlıyor.
7 ila 10 gün. Yani bir hafta bile değil. Düşünün bunu. Onlarca yıl süren bir düşünce kalıbını sadece bir haftalık bilinçli pratikle değiştirmeye başlayabilirsiniz. Adım 4. Duygusal değişim, yeni hissi hissedin. En önemli bölüm. Ve son adım, en güçlü olanı. Yeni düşünceyle birlikte yeni duyguyu hissetmek. Çünkü düşünce tek başına yeterli değil. Düşünce artı duygu eşittir kalıcı değişim. Neden? Çünkü beyniniz mantıksal argümanları değil, duygusal deneyimleri kaydeder. Yeni düşüncenizi seçtikten sonra bir sonraki adımı atabilirim. O düşüncenin size nasıl hissettireceğini hayal edin. Belki hafif bir rahatlama, belki küçük bir umut, belki sessiz bir güven. O duyguyu birkaç saniye boyunca bedeninizde hissedin. Göğsünüzde, karnınızda, nerede hissediyorsanız. İşte bu an nöral yeniden programlamanın gerçekleştiği andır. Çünkü duyguyu hissettiğinizde beyniniz şöyle der: Bu deneyim önemli. Bunu kaydet. Ve her kaydettiğinizde o yeni yol biraz daha güçlenir. Şimdi muhtemelen şunu merak ediyorsunuzdur. Peki bu değişim ne kadar sürer? Ne zaman sonuç görürüm? Önce kötü haberi vereyim. Bir gecede olmayacak. Yıllarca güçlendirdiğiniz bir nöral otoyolu bir günde yok edemezsiniz. Ama iyi haber çok daha güçlü. Düşündüğünüzden çok daha hızlı olacak. Araştırmalar gösteriyor ki ilk 3 gün yeni düşünceyi seçmek bilinçli çaba gerektirir. Zor gelir, yapay hissedilir. 4 ile 7 arası günler beyin bu yeni kalıbı tanımaya başlar, biraz daha doğal gelir. 8 ile 14 arasındaki günler eski otomatik tepki hala vardır ama artık onu fark edip değiştirmek daha kolay olur. 15 ile 21 arası günler yeni düşünce kalıbı giderek daha otomatik hale gelir.
30 ile 66 gün yeni nöral yol o kadar güçlenmiştir ki artık varsayılan yolunuz olabilir. Doktor Joe Dispenza'nın çalıştığı insanlarda gözlemlenen ortalama değişim süresi 4 ile 6 hafta tutarlı pratik. Ama burada anahtar kelime tutarlı. Bir gün yapıp 3 gün yapmazsanız eski otoyol hala daha güçlü olacaktır. Ama her gün, hatta günde birkaç kez bu 4 adımı uyguladığınızda değişim kaçınılmaz hale gelir. Ve en güzel kısım şu: bir kez yeni bir nöral yol oluşturmayı öğrendiğinizde başka alanlarda da aynı yöntemi uygulayabilirsiniz. Bir düşünce kalıbını değiştirebilirseniz herhangi bir düşünce kalıbını tekrar değiştirebilirsiniz. Şimdi tüm bunları somut bir örnek üzerinden görelim. Diyelim ki tekrar eden düşünceniz şu: İnsanlar beni yargılıyor. Bu düşünce her sosyal ortamda beliriyor. Toplantılarda, aile ziyaretlerinde, hatta markete gittiğinizde. İşte 4 adımı nasıl uygularsınız? 1. Farkındalık. Toplantı öncesi o düşünce belirdiğinde fark edin. Ah, yine bu düşünce. Bunu daha önce de yüzlerce kez düşündüm. 2. Duraklama. Hemen o düşüncenin yarattığı kaygıya kapılmayın. Derin bir nefes alın. 4 saniye burnunuzdan, 4 saniye ağzınızdan. 3. Alternatif düşünce. Yeni bir perspektif seçin. İnsanların çoğu kendi düşünceleriyle meşgul ve beni yargılasalar bile bu onların iç dünyası hakkında, benimki hakkında değil. 4. Duygusal değişim. Bu yeni düşünceyle gelen hafif rahatlamayı hissedin. Omuzlarınızın gevşediğini fark edin. İşte bu kadar. Belki 20 ile 30 saniye sürdü. Ama bu 20-30 saniyelik pratik beyninizde fiziksel değişiklik yarattı. Ve her tekrarladığınızda o değişiklik biraz daha güçlendi.
30 gün boyunca günde 5 kez bu pratiği yaparsanız, yani toplam 150 tekrar, artık eski otoyol sizin varsayılan yolunuz olmaktan çıkacaktır. Şimdi bu videonun sonuna geldik. Ama aslında sizin için asıl başlangıç şimdi. Çünkü bu bilgiyi bilmek bir şey, uygulamak bambaşka bir şey. Doktor Joe Dispenza'nın en güçlü sözlerinden biri şudur: Bilgi güçtür ama ancak uygulandığında. Aksi halde sadece felsefedir. O yüzden size şimdi somut bir görev vereceğim. Önümüzdeki 7 gün boyunca her gün en az 3 kez bu 4 adımı uygulayın. Ve her uyguladığınızda kısa bir not alın. Tarih, saat, hangi düşünce, hangi yeni perspektifi seçtiğiniz. 7 gün sonra bu notlara bakın. Çoğu insan şaşırır. Çünkü fark ederler ki artık eski düşünce o kadar otomatik gelmiyor. Artık onu yakalayabiliyorlar. Ve eğer bu pratik işinize yaradıysa yorumlarda 7. gün yazın. Deneyiminizi bizimle paylaşın. Çünkü sizin deneyiminiz başka birinin başlangıç noktası olabilir. Ve unutmayın, aynı düşünceleri düşünmeye devam ederseniz, aynı hayatı yaşamaya devam edersiniz. Ama düşüncelerinizi değiştirirseniz beyniniz değişir. Beyniniz değişirse tercihleriniz değişir. Tercihleriniz değişirse davranışlarınız değişir. Ve davranışlarınız değişirse hayatınız değişir. Soru şu: değişime hazır mısınız?